Anayasal haklarımız içerisinde anayasanın devlete yüklediği bir takım görevler vardır. Devletimiz bakidir ama onu yöneten idari kurumlar vardır. İşte bu idari kurumlar isterlerse eğer asla yargısal yola müracaat etmeksizin en kısa yoldan meydana gelen, tespit edilen deliller sunulmasıyla birlikte bakanlık kendi çalıştırdığı personelinin yetersizliği, hizmet kusuru, zamanında müdahale etmemek ya da yetkin insan atamamaktan kaynaklı olarak sorumluluğunu görüp şapkasını önüne koyup hangi işte başarı sağladıysa o iş için, hangi işte de başarısızlık var ise kendisini temsil eden elden bunun hukuki sorumluluğunu ve sürecini hiç yargısal yola müracaat etmeksizin bir hukuk devleti ilkesi gereği ifa edebilir. Ama bunu ifa etmekten imtina edip, çünkü sonuç olarak kamunun bir tarafı kurumlar olduğu için ve bu kurumlarda şikayete tabi olduğu için ve şikayet sonrası içerisinde kendilerine dönüp rücu edileceği için dava yoluna müracaat edildiğinde özü insan olduğu için süreci yavaşlatmakla ilgili yol haritasının mağduriyeti geçmiş dönemde de vatandaşa yıkıldı. Şimdi de yıkılmaması için gerekli denetimlerin, gerekli delillerin doğru şekilde doğru kanalize edilmesi yine idareye düşmekte. Dolayısıyla şunu ifade ediyoruz. Devletimiz, ülkemiz baki. Fakat yöneticiler her zaman kusurlarından dolayı değişmek zorunda. Ve ben her zaman olumlu bakıyorum ve olumlu bakmak zorundayım. Ve biz yasal haklarımızı ivedilikle alacağımızı düşünüyorum. Bu bakış açısının aksini düşünürsem eğer bu mesleği ifa edemeyeceğimi düşünüyorum. Dolayısıyla süreleri içerisinde Türkiye Barolar Birliği'nin yayınlamış olduğu hukuk rehberi herkes için yol haritası olabilecek nitelikte sade bir dille ifade edilmiş durumda. Şimdi benim YouTube kanalım, aynı zamanda diğer meslektaşlarımın YouTube kanalları, Türkiye Barolar Birliği'nin iletişim kanalları vatandaşımıza yol göstermekte. Ben kendi adıma elimden geldiğince mağdur olan insanlara ücretsiz destekte bulunmaya çalışıyorum. Barolarım ücretsiz destekte ve kaynaklarını fazlasıyla insanlığın hizmetine sunmuş durumda. Ben sadece şuna inanıyorum, doğru şekilde, doğru yolda, doğru yol haritasıyla yol alındığında mutlak suretle tazminatlar ödenecektir. Sonuç itibariyle bu tazminatın karşısında idare bulunmaktadır ve anayasal haklarımızla birlikte bu idarenin sorumluluğuna yargı gidecektir. Yargı zafiyetinin olmayacağını düşünüyorum. Çünkü hepimizin bir tarafı bu olayla birlikte inanılmaz harabiyete uğradı. Nasıl diyeyim, sözün bittiği yerdeyiz. Dolayısıyla maddi ve manevi tazminatlarını alabilirler. Deprem sigortası DASK adı altında düzenlenen 2022 yılı itibariyle 640 bin liralık DASK'tan talepte bulunabilirler. Bununla ilgili bir hukuksal destek alarak yol haritası belirlemelerini ben tavsiye ediyorum. Meslektaşlarımızla mutlaka kontak halinde olsunlar, mutlaka uzman görüşü alsınlar ve mutlaka doğru insanlara doğru şekilde müracaat ederek hiç bilmiyorlarsa bulundukları şehrin barosuna gidip kendilerine avukat tayinini talep etsinler.
Hı hı. Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz hocam. Bu felaket mağdurları kimlerdir hocam? Kimleri bu kategoriye alabiliyoruz?
Bu maddi ve manevi tazminat talep edebilecek herkese kim olabilir?
Hı hı.
Diyelim ki o binada oturmasa bile o binanın yakınını, aracını park eden herhangi bir kişi. Bir iş, bir sebep, bir vesile dolayısıyla orada bulunan kişi. Atıyorum enkaz kaldırma çalışması esnasında bir sivil toplum örgütü ya da bir bu konuyla ilgili çalışma yapan birinin başına bir şey düşmüş olması halinde bu zarara uğrayan kişi.
Hı hı.
Aynı zamanda ölenlerin mirasçıları, sebepten dolayı okuluna gidememiş, değil mi? Eğitim hakkı zedelenmiş herkes bu depremden kaynaklı olarak mağdur olmuş insanlar, bu olaydan, bu felaketten zarar gören herkes.
Hı hı. Hı hı.
İnanın o şey altında kalan kediler, köpeklerin dahi korunması gereken bir canları ve değerleri var.
Hı hı.
Zarar gören sadece insanlar değil, canlılarımız, herkes. Yani Bununla ilgili idare yeteri kadar güvenlik önlemlerini almaksızın, güçlü binalar yapılmaksızın, neden bir taraftaki binaya hiçbir şey olmaksızın diğer taraftaki bina kum gibi akıyor? Bunun sorumlusu kim? Buna onay veren kim? Bu noktaya getiren kim? Dolayısıyla sorumlular ilgili bakanlık. İlgili bakanlığın
Çeşitli birimleri.
emri altında, tabii emri altında hizmet kusuru yapan tüm insanlar bu şekilde.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş programımızın sonuna doğru geliyoruz. O yüzden toparlamak gerekirse son kez neler söylemek istersiniz?
Ben herkese işini ilkeli ve ahlaki değerlere uygun, etik değerlere uygun ifa etmesi konusunda adeta yalvarıyorum. Eğer yapmayacaklar ise lütfen yapmasınlar, dürüst olsunlar. Ben bile kendi hayatımda müvekkillerim bana soruyor. Serap Hanım, size sormuştuk, bakabildiniz mi? Hayır, bakamadım diyorum. Beni affedin, bu sebepten dolayı bakamadım. Ya da unuttum diyorum. Dürüst olsunlar. Sadece bu kadar söyleyebiliyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Daha soracak birçok soru vardı aslında. Bir başka programda inşallah sizinle tekrar konuşuruz.
İnşallah diyelim.
Efendim, Mesleki Gündem programının sonuna geldik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.